I've been running through the jungle, I've been crying.
Evet Süleyman, ikide iki yaptınız. Sen neler söylemek istersin?
Evet abi. Tekrardan abi hoş geldin. Ayağına sağlık. Ya güzel bir maç oldu. Hani her iki takım için de diyelim. Yani ikide iki yaptık. E, devamlı emin ol hani gelecek. Maç maç gidiyoruz zaten. İlk hedefimiz playoff'lara atmak kendimizi. Ondan sonrası da inşallah şampiyonluk.
Evet, bu ilk oyunu değerlendirecek olursan nasıldı, beğendin mi? Güzel maç oldu değil mi?
Ya
Rakibe saygı çerçevesinde iki takım mücadele.
tabii iki takım da saygılıydı birbirine. Hani kazasız belasız sakatlıksız bir maç geçirdik. Takım arkadaşlarımın da emeğine, yüreğine, ayaklarına sağlık hepsinin. Rakip takıma da şimdiden başarılar diliyorum.
I've been running through the jungle, I've been crying.